Arkadaşlar bütün garajın içinde 24 saat hadi bakalım. Arabanın içinde malzemelerim var. Neler var dersiniz şimdi? Araba anahtarı, garaj anahtarı, suluğum, tabletime şarj aleti, başka yastık aldım 24 saat geçireceğimize göre. Arabada uyuyacağım. Ahahaha. Size şimdi bir şey göstereceğim. Bisiklet süreceğim ben. Bisiklet sürmesem mi? Arabanın üstüne çıkacağım. Dererere. O sırada bu videoyu annem babam izliyor olur. Cam falan kırılmaz değil mi? Çökmez İnşallah. Çıktım ama. Çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çıktım. Ay. Ay. Arkadaşlar nasıl ineceğim? Ben buradan nasıl ineceğim? Dur inerim bir türlü. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arabanın üstündeyim. Arabanın bir yeri çöküyor gibi. İneceğim arabadan çünkü azıcık eğildi araba. Azıcık, şaka şaka eğilmedi. Eğilmedi. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü babam beni essela yapar. Esselamu aleyküm. Eşyalarımız bunlar. Ya garajın içinde 24 saat ne? O sırada 24 saat garajın içinde kalacağım deyip 2 dakikanın sonunda pes eden ben. Dererereret. Dışarıya bakacağım. Çıkmayacağım ama dışarıya bakacağım sadece. Arkadaşlar bizim keyif var. Sandalye oldu mu keyif de olur. Şuradan bir sandalye alayım hele. Hele hele bak. Aa. Gel bakayım. Aa, hazır patatesimiz de var. Babam bunu tek eliyle taşırken ben. Ah, 1000 kiloluk şey. Aldım arkadaşlar, tabi etrafı biraz batırarak. Oturalım şöyle. Oh. Şimdi garajı da açacağım. Aydınlansın. Bu ne ya? Esselamu aleyküm. Suluğumu getirmiştim su içmek için. O da essela oldu. Akıtmıyor değil mi? Bir yastığımı alalım. Bir de garajın anahtarı. Alalım şuradan.
Arkadaşlar açılıyor şu an. Oo, bir aydınlık geldi. Arkadaşlar bir aydınlık geldi bir. Oh şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay. Oh be arkadaşlar. Bakın. Keyfim yerinde. Bakın arkadaşlar. Buraya geçersem bütün video biter. Her şey biter. Bunu böyle koyalım. Aa. Aa, birisi hasta mı olmuş? Çıkamam ama ben buradan arkadaşlar. Ben buradan çıkarsam bütün video biter arkadaşlar. Hem de bütün video, bütün. Arkadaşlar benden önce gördünüz değil mi? Buraya çıkmış. Arabanın içinde eşyalarımız. Azıcık scooter sürelim. Boş durmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar benim annem bana ceza vermişti yaramazlık yaptığım için. PlayStation 5'in kollarını saklamıştı. Oyun konsolunu. Kollarını saklamıştı. Arabaya saklamış, tamam mı? Arabadan da babam işe giderken almış işe götürmüş. Annem babama planı anlatmış, şöyle şöyle bu çocuk yaramazlık yaptı. Ceza verelim ona diye. Sonra babam da oradan almış eve şey götürmüş. Ben evde arıyordum o PlayStation'ı. Yoktu. Herhalde kesin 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 ben aramayı bırakayım diye annem öyle dedi. Ama kesin. Oh, keyfini çıkarıyoruz. Dın dın dın. Arkadaşlar böyle mi güzel az önceki mi? Oh. Böyle güzel diyenler abone olsun. Az önceki diyenler like atsın. Şimdi şu evin içine bakacağız ne var. Azıcık uzaktan şey yapayım, ben göremiyorum çünkü pek iyi. Şu evin içine bakacağız. <gasps> Bu kadar art şey yakınlaştırabiliyorum. Şunun bir şöyle fotoğrafını çekeyim. Acayip iyi. Garajın içinde 24 saat derken o ne? Kahramanlar. Sence hepsi iyi kahraman mı? İyi diyenler abone olsun. Ama hepsi iyi diyenler abone olsun. Hepsi kötü kötü karakter diyenler beğensin. Like atsın yani. Aa, şuranın içinden ucu falan çıkmaz değil mi?
Arkadaşlar korna çalayım mı? Hadi bir korna çalayım da iştahlar yerine gelsin. Çalayım hadi bir kornacık. Bir kornacıktan ne olur sanki? Duydunuz mu? Ben yaptım o kornayı. Evet, tanabilirsiniz ama değil. Değil. Değil, Allah Allah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Garajın içinde 24 saat. Arkadaşlar ben biraz utandım. Şuradan bir şey, adamlar geçti, insanlar geçti. Kendi kendime konuşuyor. Kendi kendime konuşuyordum ya, utandım. Ama yanımda kimler var? Abonelerim. Arkadaşlar ben 10.000 abone olursak bana abone olanlara, yeni abone olanlara, bir de bildirimleri açanlara şey vereceğim. Labubu. Ama tabii bu saydıklarımı yapmanız lazım. Abone olacaksınız hepiniz. 10.000 abone olacağız. Bildirimleri açacaksınız. 10.000 abone olduğumuzda o bütün 10.000 kişiden bazılarına labubu. Ama 10.000 abone olursak sizin kararınız. İster olun ister olmayın. Çünkü 10.000 abone olursak size labubu şey vereceğim. Labubu, labubu. Oh, keyfini çıkarın arkadaşlar. Keyfini, keyfini. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Yatsak mı ki arabanın içine? Yatalım bir. He, yastığım şuradaydı. Hırsızlar gelmesin diye de tabii garajı kapatacağım. O ses kimden geliyor dersiniz, benden geliyor. Ben yapıyorum. Garajı şimdi açalım. Kapatalım, açalım diyorum. Tamam, garaj şu an kapanıyor. Oo, karanlık çöktü. Çabuk gir gir, öcü falan gelmesin. Oo. Garaj kapanıyor, kapanıyor. Kapandı. Şimdi şuraya yatacağız. O sırada arkamdan öcü bakıyor olur.
Şimdi garaja gideceğiz, tamam mı arkadaşlar? Ay garaj diyorum, bagaj. Bagaja gideceğiz. Ay. Şurayı açacağız arkadaşlar. Aa, hazır battaniye. Hazır battaniye arkadaşlar. Getirmedim ben o battaniyeyi. Açıyoruz. Hazır mısınız? Ay arkadaşlar açtık. Oo, şuna bakın. Beleş eşyalar. Beleş. Beleş hem de. Kapatalım. Şurayı açalım bir de. Ay gidin. Gidin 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 gidin. Oo, burası direkt açılırken orası. Değeri. Bakalım içinde ne varmış. Öcü çıkar. Bir de öcü çıkarmış. Şimdi burada bir tane hayat kuracağım ben. Hayat. Bir gün kalacağım yani. Garajın içinde. Hayat kuracağım ben. Yorganımı da içeri atayım. Oh, bakın arkadaşlar, burası şeyimin yeri işte. Azıcık ışığı açtım azıcık. Tabletimde ışık şeyi var. Çok karanlık olduğundan ışığı arttırdım. Ay. Bakın arkadaşlar. Oh hey. Oo arkadaşlar. Bagajın içindeyim şu an. Bagajın içinde olmak çok iyi bir şey. Oo. Çok iyi arkadaşlar. Şuna bakın. Azıcık karanlık ama. Bakın arkadaşlar. Çok iyi. Aslında böyle gözükmüyor. Kameradan dolayı böyle gözüküyor arkadaşlar. Çıkayım. Ama acayip iyi arkadaşlar. Çıkıyorum ben buradan. Ama acayip güzel ya. Bakın arkadaşlar. Boyum yükseldi. Hırsız falan girirse gebertem ben. Dırırır. O sırada bu videoyu annem ve babam izliyor olur. Dırırırırı. Ayvayı yedim. Bakın şimdi size kaydırak yapacağım. Esselamu aleyküm. Neden yavaş kaydediyorsunuz? Tabletimin kılıf ekranı kırılmasın diye. Dırırı, dırırı. Bir bırakayım arkadaşlar. 1, 2, 3. Dur. 1, 2, 3 bırak. Ama bu sefer gerçek bıraktım.
Arabanın diyorum. Şeyin içinde 24 saat. Oo. Bakın giriş. Yatacağım yere giriş. Buradan şimdilik çıkarım. Burada çünkü yatacağım ben. Oo. Acayip iyi ev yaptım. Şeyin içine. Buraya koymayalım garajın anahtarını bakın. Garajın anahtarını buraya koymayalım. Kaybolur maybolur. Şuraya koydum. Arabanın anahtarı da var. Ay. Şimdi şeyi de açacağım. Aydınlık gelsin. Garajı. Şuraya açacağım arkadaşlar. Bir aydınlık gelsin. Oho, böyle pıtır pıtır olmaz ki. Heh, bu kadar yeter arkadaşlar. Bence de, değil mi? Bence de. Çok iyi. 13 dakika olmuş. O sırada garajın içinde 24 saat geçeceğim deyip 13 dakika daha pes eden ben. Dererere. Şimdi size net bir şekilde yaptığım şeyi göstereceğim. Allah'ım ya Rabbim, yine gözükmüyor. Gözüküyor mu arkadaşlar net bir şekilde? Azıcık yani. Burası bagajın içi. Bir komple açayım. Neden söyleyeyim mi? Size o içeriği göstermeye acayip şeyim. Ne? Garaj durdu. Durdu garaj. Tamam, açılsın. Göstereceğim size şimdi. O açılırken ben de göstereyim. Açılsın iyice. Açılsın, açılsın, açılsın. Bakın. Bir de size içeriği göstereyim. Arkadaşlar bakın, ben burada yatacağım. Günümü burada geçireceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne yaptım? Arkadaşlar. Şemsiyeyi açtım. Şemsiye. O sırada bu videoyu anne ve babam izliyor olur. Ay. Battan komple açıldı bu. Bunu nasıl kapatacağım arkadaşlar? Arkadaşlar şemsiyeyi uzun bir emek sonucu dışarı çıkardım.
Arkadaşlar uzun bir emek sonucu arabadan çıkarttım. Şuraya koydum. Nasıl kapanacağını bilemiyorum ama. Neyse, böyle şeyler sıkıntı değil. Olabilir. Çocuklar, çocuğu sonuçta. Oo, aklıma çok güzel bir şey geldi. Garajı da açtım arkadaşlar. Garaj. Ay garaj diyorum. Bagaj bagaj. Bagaj, garaj, garaj, bagaj. Ay. Aa, bakın arkadaşlar. Biz bunu babamla bazen çıkartıyoruz komple. Şimdi içeri gireceğim. İstediğim gibi ne yapıyorsam yapayım. Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Hem de acayip eğlenceli. O arabanın içine geçiş garajdan. Arkadaşlar garajın anahtarıyla şey aldım. Arabanın anahtarını. Çok güzel. Şu an arabanın içindeyim. Arkama da yastığı koyayım. Keyfime bakayım. Şuraya da garajın anahtarıyla arabanın anahtarı. Yalnız ben uyurken birisi çalarsa, kim alırsa, şaka şaka. Bakın dışarıyı keyifli şey gösteriyorum size. Tam 16 dakika olmuş. Daha bir saate bile ulaşamadık. Ve bir saatten 24 tane olması gerek. Yapamayacağım kesin ya. Ben anca 30-40 dakikada pes ederim. Bence ben akşam olana kadar dururum arkadaşlar. Aşağıda terliğim falan var arkadaşlar. Giyeceğim şimdi. Oturayım şöyle bir. Oo, manzaranın keyfi. Şuraya bir de şey yapalım. Bir tane çizgi çekelim şuraya. O çizgiyi geçersem kaybederim arkadaşlar. Anladınız? Anladınız. Tamam. Arkadaşlar bu çizgiyi geçersem kaybederim. Şuraya bantla çizgi çektim. Burası da şeyimiz. Acayip iyi oldu. Kamp kurduk. Kamp kamp. Şuraya bir bak. Ne yapacaksın söyleyeyim mi? Şuraya oturup keyfine bakacaksın. Bakın. Arabanın şeyini görüyorsunuz. Farlar mı neyse kesin fardır far. Bakın motora bineyim mi? Bineyim mi? Biniyorum. Sadece ayağımı koydum. Vay.
Şimdi arkadaşlar şurada evin içini göstereceğim. Evin içine kamera girecek. Kamera evin içine girecek. Arkadaşlar 18 dakika olmuş olabilir. Ama az önce 13 dakikalık video çektim arabanı. Garajın içinde 24 saatlik video. Az önce çekmiştim. Mahvolduğu için tekrar çekiyorum. O yüzden biraz şey olabilir. 16 dakika aslında da 29 dakika olması gerekiyor şu an. O video şey kötü olmasaydı. Kötü oldu, yanlışlıkla durdurdum videoyu, bu kadar ya. O videodan eser yok çünkü sildim. Bir fotoğrafını çekeyim. O sırada fotoğrafı gören annemle babam. Dırırırırı. Parkta oynayan çocukları seyret. Şöyle de çizgi şey yaptım. Eğer geçersem yarışma biter. Vay. 10.000 like gelirse dediğim gibi Labubu falan da alacağım. Ama ay 10.000 like diyorum. Abone abone. 10.000 abone olursak ben 10.000 abonenin içinden bildirimleri açana rastgele birini seçeceğim. Ona şey yapacağım. Ona Labubu'yu göndereceğim ama nasıl göndereceğimi bilmiyorum. O kişi nerede yaşadığını bana söyler ama nasıl söyleyecek, yorumlar da kapalı. Ona siz bir çözüm bulursunuz. Hadi bakalım, akıl üretin, akıl akıl. Pes ediyor gibiyim azıcık. Arabanın içinde 24, arabanın diyorum ya. Şeyin içinde bakın şimdi. Şuradan azıcık elime kum alacağım, atacağım havaya. Havaya atacağım sonra bu kumları. Evimizde de misafir var. Burada bayağı bir kum var arkadaşlar. Bir avuç kum. Oo, elim. Oo, üstüme bakın. Çok nemlendi. Bir daha yapayım mı? Şuraya bir atayım. Ne olacak? Esselamu esselam. Şimdi bir şuraya atacağım.
Aa, üstüm. Üstüme ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar şeyden geliyor gibiyim ya. Üstüm başım çok kirlendi. Aa, en sevdiğimi yapacağım. Ay bakın buraya kadar atladım. Şimdi daha yukarı hazır mısınız? Onu geçeceğim. Oo! Şimdi daha da yukarı onu geçeceğim. Oo! Demeyeceğim onu. Kötü bir laf. Ağzımdan kaçtı. Daha da yukarısına atlayabilirim. Şuna bakın. Ta oraya kadar. Şimdi daha da yükseğe atlayacağım. Ya atlayamadım. Nasıl atladım ben oraya kadar? Gidiyorum, gidiyorum. Böyle. Aa geçtim. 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 Nerede o? Neyse. <laughs> Sahibi kızar bu. O sırada bu videoyu bu evin sahibi izliyordur. Esela kovuluruz. Ayak izlerim çıkmış. Dur. Ayak izimi şu yere yapayım. Az önce elime aldığım kuma bakın. Hiçbir şey de yapılmıyor. Göklerde kartal gibiydim. Ya yeter artık. Yeter, bıktım bıktım. Bıktım, çizgiyi geçmek istiyorum. Ama yarışma böyle olmaz. Ekranı elimi kirletip ekrana dokunmuştum az önce, o yüzden şey yaptım. Aa, arkadaşlar. Bakın ip. Bayağı uzun bir tane ip. Bir şey yapabiliriz ondan. O ipi aslında ben görmüştüm. Ha, aklıma geldi. Değerli taş mı bu ne? Bu ne? Değerli taş mı ne? Böyle bir taş. Bakın bu da var. Neyse bu. Böyle bir şey. Koyalım. İpi alalım. İp işimize yarar. Tabii ne yapacağız o ipi, bu ipi? Ne yapacağız? Şimdilik bir şeyler yapalım. Bir şey aklıma gelirse bir şey yaparım. Yorumlar açıksa yazın ne yapabilirim. Oh hey.
Bu videoya 500 like gelirse bu videonun şeyini çekeceğim. Arabada 24 saat geçirme videosunu çekeceğim. Ama beceremeyeceğim kesin. Daha çünkü öğlenin körü, öğlenin. Sabahın körü değil, öğlenin körü. Dererererere. Şu an scooter sürüyorum. Gariban ben. Hiçbir şey yapamıyorum. Bana gitmek yasak. Bu arada ben bütün arkadaşlarımın YouTube kanalını söylüyorum. Asel'in Dünyası ama bayağı bir Asel'in Dünyası var ya. Bayağı bir Asel'in Dünyası şeyinden var. Bayağı bir Asel'in Dünyası adlı kanallar var. Ama arkadaşlar Asel Yanık diye bir arkadaşım var. Adını Asel'in Dünyası koydu. Değiştirdi mi bilmiyorum ama ben Asel'in Dünyası yazıyorum yazıyorum. Bir sürü Asel'in Dünyası adlı kanallar çıkıyor. Neyse, diğer arkadaşımın YouTube kanalına geçelim. Aysena. Aysena arkadaşımın adı Aysena ama kanalının adı Sevinç Kaplan. Turuncu olan. Turuncu bir tane S yazıyordur orada. O turuncu yazan S'ye tıklayacaksınız, çıkar. Ben de varım o videoda YouTuber olarak. Ünlü bir YouTuber. Çok ünlü hem de. 22 abonem var. Çok ünlüyüm hem de. 22 abonem var. Ünlü demek bu. <laughs> Arkadaşlar çok uzun, çok çok çok. Bir misafir vardı bizde, onlar bile gitti. Biz de 2 saat kaldılar. Ama daha videoya yeni başladığım için 26 dakika olmuş. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar acayip çaba verdim. Acayip çok çaba verdim. Ama 24 saat geçiremeyeceğim kesin arkadaşlar, kesin. Geçtim arkadaşlar. Bu kadar emek verdim. Ama geçtim. Görüşürüz arkadaşlar. Buraya ben nasıl toplayacağım bilmiyorum.